<chuckles>
<laughs>
Mami.
Hayır ya arkadaş konuşun ya. Benden zaten nefret eden var çok.
Arkadaşlar selamlar. Bugün M I T Community ile maç atacağız.
Of.
Naruto.
Kanala abone olmayı unutmayın.
İyi seyirler. <laughs> Kanala abone olup videoyu sonuna kadar izleyip videoyu beğenip yorumlara yorum <laughs> yapın.
Yorumlara yorum yazın. F beş. Yorumlara yorum yazmayın. Yorumlara içerikle alakalı yorum yapın arkadaşlar. Veya hangi güzel içerikler üretebiliriz? Fikirler. Allah'ım çok iyiyim ya, lanet olsun.
Olabilir.
Öğretmensin abi, anlat bir şeyler daha.
Ben şey düşündüm aslında, biliyor musun?
Osmanlı tarihinden başla.
Böyle en iyi vuruşlar atacağım. Misal atıyorum. İyi vuruşlar olan gelecek atacak bana. Onları birleştirip bir video yapmayı düşünüyorum. Hem de millet böyle vuruşları çekip atıyor sağa sola ya. Güzel olmaz mı sizce?
Olur. Çok güzel olur.
E, videoda mı?
Bunu bir ara Zula yapıyordu. Videoyu atacağım işte de herkes misal Raşit bu vuruş nasıl falan. Öyle birinciye de beş yüz smoke. <laughs>
<chuckles>
<laughs> Kim atıyor, ben atmam.
Ben atarım.
Bomba bölgelerini koru.
Yollayın V D O'larınızı.
Gidiyor mu Falcon?
Ben uzun gittim. Arkadaşlar videodayken B tarafı tabii ki oynayamam çünkü çok sıkıcı.
Ne oğlum bu ne alaka Türkiye'nin başı? Ha deprem. Heh, bunlar da yetiş.
Yedi adam nasıl?
Nine.
Base. Rampa.
B koşuyor.
Tünele geldi bir tane.
Nasi.
Alt tünele indi, alt tünel.
Kısa.
Kısa rampa. Değil mi?
Tünele geldi rampadaki.
Git.
Abi sen kısa başına git. Vurdun hepsini.
Helal.
Bir tane daha var. Au!
Info.
Kısa, kısa, iki kısa. İkisi de.
Senin dilin ne söyler? Oğlum niye ölmüyorsun sen? Vallahi vuramıyorum adamı. Vallahi vuramamışım o.
Zula kazandı.
Adını.
İyi, ay, iyi bari avuk alalım.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun gittim yakın.
Ben kısaya bakıyorum.
Raşit abi ileriyi smokluyorum, alt tünelden koş, hepsini vur.
Siz uzun oynayın.
Nasıl?
Taktiğe bakar mısın?
Senin atacağın size çok iyi. <laughs> Sinip gelmiş elime benim de.
Uzun. Allah Allah.
Aa!
Tünel yedi, bir tünel var.
Yanlış adam vurdum lan. O da öldü ha.
Evet Raşit.
Burada ne çatıştım görmen lazımdı.
Gece modu bence güzel bu arada.
Çok güzel görünüyor aynen.
Güzel evet.
Tünel var üstüne.
Fena değil.
Sen, şurada var.
Ön, ilk çıktığı zaman biraz karanlıktı. Şikayet alıyordu da şu an bence gayet güzel. Alt tünel.
Altı.
Bit.
Hadi Raşit. No scope dene.
Bir de pit var. Pit'e ben gidiyorum.
Helal be.
Ya.
T K'mı çaldım Falcon, bunun cezasını ödeyeceksin.
Zula kazandı.
beş kırbaç.
Bomba bölgelerini koru.
Bu sefer yapıyoruz onu.
Dur.
Gittim uzun yakın.
Hadi ben de geldim.
Oğlum antenler niye parlıyor lan? Bu sefer gelmedi. B dikkat.
B R geliyor da sniper galiba oynamıyor hiç. Bir
Mid arkadaş.
Ağzına. Ee, direkt mid direkt.
Dönüyorum ben.
Kırık.
B mi oynuyorlar?
tane daha sisi var, sisi var.
Kısa var da.
Öldü o dedi.
Ben bir daha aldım.
Hayır ya.
Mid bir daha.
Abi bir tane daha mid. O. <chuckles>
Mid gördün Veli abi. İkisi de.
Niye ölmüyor ki? Bir can. elli dört can.
Au.
Alt tünel.
Kısa başı çöp.
Geçti o şey gitti. Alt tünel gitti.
Nereye gitti?
B.
Falcon'un umursama seviyesi.
Oo. Aa.
Geçti bu.
Bomba kuruldu.
Al içinde patlasın.
Al.
Hmm.
Gördün mü?
Gladio kazandı.
Al.
Tamam yenge ne kızıyorsun ya?
İnşallah bıçak yersin.
Bomba bölgelerini koru.
İnşallah Rabbim
Koş uzun, koş uzun, koş koş koş.
ne diyorsun? Ha.
Ya oğlum gelirseniz uzun ya. Tüm plan bozuldu.
Var altına.
Xbox.
Kısa. Güzel. Kısa sis attı saydı.
İki. Tane kısa.
Ben pite geçtim ha.
Allah.
Mid girmiş biri öldü.
Kısa.
Zula kazandı.
Koş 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 koş.
Gelmedim kısa yakın.
Tamam. Öldü bir. Bu maçı almalıyız. Ana nereden bildin lan? Helal olsun sana. Double.
Bir tane kırık Emre kırık.
Kırık ve double.
Abi alt tünel. Sen B'yi al, B'ye dönüyor.
Solumda biri var.
Reiko.
Tamam.
Helal.
Tünel bu tünel.
At kaçamadım ya. Ama
Tünel.
Üste çıktı.
bayağı gittim kapıya kadar, nasıl vurdu?
Nerede info?
Tünelde.
Alt tünel.
Üste çıktı da geri dönmüş olabilir.
Alt tünel temiz. Mid mi?
Bitti burada kısa bir. Xbox.
Bot.
Oyna Emre oyna.
Xbox, Xbox kısa gitti.
Ne iğrenç bir silah.
Kısa da kısa.
Harbi ya, bunu ben mi bir de senin?
Oğlum öyle kendini zorluyorsun.
Aa, öldü.
Ne?
Gladio kazandı.
Hı.
Arkadaş kısa buslayabilir mi?
Tamam ben busladım.
Gel.
Ben ben. Ben ben ben.
O zaman gitmiyorum kısaya madem öyle gidiyor.
Çıkamıyorum abi, buk var burada.
Ben de bir beceriksizlik.
Tünel var. Tünel kalabalık galiba. Bana yakın oynasan abi.
Ya ne kalalım.
Uzun yemedim.
Tamam ben aldım.
Ben kısa geldim mi?
Aldım midi. Xbox yedi.
Var ya var, iki üç var burada.
Alt tünel.
Öldü.
Alt tünel kısa başı. Ya. Mit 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 mit. Kısaydı diğeri. Biri bıçağını yedi.
Alt tünel.
Zula kazandı.
Adamlara niye bıçak atıyorsun? Ayıp değil.
Terbiyesiz.
O da bana geldi, o yüzden attım.
Bomba
Yoksa
Ya
bölgelerini koru.
atmazdım.
o zaman tamam.
O zaman P doksan time.
O zaman tamam.
Uzun yakın gittim. Blocuk atma, blocuk atma, blocuk atma. Geldi. Abi ya.
Ha, bir tane daha mı?
Time timing'e bakar mısın? Şarjör değişti.
Ben de dedim bir tane daha gelmez herhalde. Tam döndüm.
Geliyorlar. Hepsi uzun
Zula
Hepsi gelmiş.
gelmiş.
kazandı.
Bıçak yemeyin he, bıçak oynuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Yok kuzum yemeyiz. Ben kısa gittim. Kısa atın beni. Beni kısa atın.
Ben yerim.
Önce ben çıkayım.
<chuckles> Hiç affetmem.
Bekle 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 bekle. Xbox otuz. Hex burada iki tane var ha. Kısa da diğeri. Alt tünel kısa.
A!
Ab abi be.
Kısa.
Mit mit mit.
Arada kaldım ya.
İki kısa, iki kısa.
Abi P P mi bozulmuş ya?
Mid kapıda. Sağına sonra.
Yeni karakter otuz üç.
Kısa kalabalık.
Tamam öldü o.
Kısa mı attı? Bir tane daha kısa var. Mid var biri. Canı az biri var. Alt tünel koşuyor.
Geçecek oradan.
Gladio kazandı.
İki canı kalmış hayır.
Bomba bölgelerini koru.
Gittim uzun yakın.
Geldim aşko.
Attım bombamı. Uzun yok. Info?
Kısa. Bomba atacaktım.
Tamam, uzun bakıyorum ben, rahat oyna.
Lan L vurdu beni.
Ay L'ye atlamış adam kısadan.
Sniper be ya.
Sarı.
Ya oğlum timing'e bakar mısın ya?
Gladio kazandı.
Balkon bıçakla sattı abi.
Devre.
Haberiniz olsun. Haberiniz.
Bu nedir ya?
Bombayı kur ve patlat.
Telefondaymış. Keşke Elif gelseydi onun yerine ya.
Çıkartıp yenisini alamıyor muyuz?
Alıyoruz.
Alabiliyoruz.
Elif geldi mi? Ne? Falcon git. <chuckles>
Ha.
M iki falan kapalı onun. Giriyorum ben.
Side'ı bombaladım abi, geliyorum arkamdan.
L tut.
Kısa da ah.
Side yedi yedi. Var side. Helal öldü.
Meraltı.
L tut, L tut, L tut.
Kısa geldi. Kısa kısa.
L bende.
Tutarlar herhalde iki kişiler. Ben bomba kurayım.
Sniper mid.
İki kısa.
Bomba
Abi Raşit
İki.
kuruldu.
izledin mi beni? Bir can biri.
Gördüm gördüm.
otuz ikisi, ikisi de orada, ikisi. O bombayı yanlış attı adam. Düzgün atsa ikisi de ölürdü. Canı az adamın, satmayın.
Şöyle gelince şöyle vurur.
otuz iki birisi. Bunun otuz iki can, otuz iki can.
Değil mi galiba diğeri? City olabilir.
Ben vurayım.
Ha city city city.
City.
Sit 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 sit. Atla üstüne uçan vuruş, helal sana bir başka.
Zula kazandı.
Büyük olsun, büyük olsun.
<chuckles> Teşekkür.
Bombayı kur ve patlat.
Teşekkür.
Attım bombeni.
Ben kısa gidiyorum. Kimse gitmedi.
Alparslan uğraşacak biraz bizim Falcon'la. Her açıdan. Bu maçta sattı ya. Bırak var.
Site yedi.
Adam haklı yani, ben bir şey
Au!
Site de var abi.
diyemem.
Ne?
Site de var site de.
Ee, şey var.
Evet.
Telefondayım arkadaşım, ne oldu yine?
Kısada. Ha, ölmüş.
L var. Kanka nereye atıyorsun onu?
Ben infoyu düşünene kadar adam vuruyorum.
Oy ne biçim ses geldi.
Helal size.
Benim işim rush ya.
Zula kazandı.
Ben diğer tarafı sevmiyorum.
Ruş.
Ulan S S alacaktım, alamadım.
Haydi.
Bombayı kur ve patlat.
Koşuyorum.
Koş.
Lan ne var lan?
Ne oluyor? Uzun yemedi.
Aa! Sis içi öldüm.
Site yedi yine. Oğlum niye uçmuyor bunlar ya?
L tutar mısın? Teşekkür ederim. Abi benim tarafım rush ya. Ninja.
Nasıl bomba?
Abi.
Ninja.
Mavi kutu tarafı.
Bir
C beşi suratına yiyordun tuğlayı.
Bombayı kur ve patlat.
Yemedi.
Uzağa atıyorum ben.
Yedi traktör tarafa.
Yakın yakın yakın.
Bak burada. Öldü.
Lan ölmüyorlar.
Girdim ben. Süpersin süpersin. Var mı info? Info da vermiyor çakal.
Bilmiyorum ya.
Lan bu kaçamıyorum. Lan sağ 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 mit sağ. Kanki oldu mu şimdi oraya yatıp durursun?
Zula kazandı.
Ne bakalım
Sana ne?
Yemedi.
sen.
Traktör önü var. Sniper galiba.
Öldü traktör.
Arkası arkası arkası.
Arkası da varmış, o da öldü.
Gel aslan eli bir baba, yürü bakalım.
Kestim.
Açıl sen kısaya doğru. Ninja bak.
Canım çok az ya. A!
Helal lan sana.
İşte kısa var kısa. Tam döndüm de vurdu.
Gördüm gördüm seni izliyordum.
Dur canım dur ölme.
O zaman o zaman.
Ha C beş atıyor. Aa ben de ona bomba atayım.
Zula kazandı.
Ne bak be Reiko'ya be. Aslan be nasıl gidiyor bak bak. Dört numara. Yakın.
Adam geldi.
İleri sis atabildiniz mi?
Benden ben maşallah dedi yaşamıyor.
Ya hayır hayır atamadım atamadım öldüm.
Lütfen sis atar mısınız ileri?
Ümit aldık.
Teşekkürler.
Uzağa sis.
Sniper.
Atmadılar.
Aa flash var bakma bak. Şöyle bir şey kaldı.
D, L, Ninja.
Zula kazandı.
Of ya son anda gitti birinciliğim ya.
Maçı kazandın.
Of.
Tüh be.
Son anda mı gitti? <chuckles>
Hmm. Sis atmamış ki köpekler. Ne yapayım ben? Açıkta kaldım.